İşlemleri yaptığımız zaman kendiliğinden gelebilecek bir soru aslında. Öncülleri de ona göre kontrol edeceğiz. Şimdi fx çarpı f türev x, hemen f türev x'i bir bulalım. bir bölü iki x kare artı dört. İçinin türevi iki x. Bunlar gitti. Böylece x bölü kök içinde x kare artı dört geldi. Ee, fx çarpı f türev x demiş. O zaman kök içinde x kare artı dört çarpı x bölü kök içinde x kare artı dört. Bunlar gitti. Gx x oldu. Gx, G eş, G'nin tersi x'e eşittir diyor. Evet, bakın şimdi. Gx eşittir x, y eşittir x. E, x'i yalnız bırak, x eşittir y. Zaten bakın şuna dikkat edin. Y eşittir x. Hatırlıyor musunuz? Burada yalnız bırakarak da görebilirsiniz. X'i yalnız bıraktığınızda y. O zaman fonksiyonun tersi yine ne oldu? X. Diğer taraftan bir fonksiyonun tersi y eşittir x'e göre simetridir fonksiyonun. Y eşittir x'in y eşittir x'e göre simetriğine yine kendisi. Bu arada o bilgiyi de vereyim. Bir doğrunun kendine göre simetriği yine kendisidir. Bu yüzden arkadaşlar yx'in kendisi y eşittir x, tersi de yine y eşittir x olacak. Her türlü nasıl görürseniz görün. Gelelim g türevi beş, g türevi altı. E, fonksiyon zaten gx eşittir x çıktığına göre türevi ne bir? Her noktada türevi bir. Doğrudur. G türevi on, bir. Her noktada türevi bir. F bir kaç? Yerine yazdığımız zaman kök beş. Yani bir iki oldu C şıkkı. F türev G türev. E tamam, bakın şimdi F türev x artı G türev x. E, bu parabolün köklerinden biri sıfır, biri dört, eksi dört. O zaman baş katsayısı da bir. X kare artı dört x oldu. F türev x eksi G türev x ne? Orada da bakın bir kökümüz x eksi dörtten, dörtten dolayı x eksi dört. Öbür kökümüz sıfır, bu yüzden x kare eksi dört x oldu. Taraf tarafı toplarsam buradan f türev x ne geldi? X kare. G türev x ne geldi? dört x. O zaman bakın fx neyin türevini alırsam x kare olur. Sonuçta e, burada x küp bölü üç değil mi? Hakikaten türevini al bak, üçler sadeleşir. Bir de belki de böyle bir sayı var. Bilmiyoruz. Sonuçta x küp bölü üçün de türevi x karedir. X küp bölü üç artı bir sabit sayının da türevi e, yine x karedir. Aynı şekilde neyin türevi? Bu şimdi fx. Neyin türevi dört x olur? iki x kare veya böyle bir c diyeceğim. Bir dakika hocam, aynı sayıyı verdiniz. Niye öyle oldu? Çünkü arkadaşlar f sıfır g sıfır demiş bak. X yerine sıfır yazınca ve x yerine sıfır yazınca f sıfır g sıfır eşit olması için bunların aynı sabit değer eşit olması lazım. Hiç olmayabilir, direkt sıfır olabilir. Varsa da aynı sabit sayılar olması lazım. Buna göre F bir ne geldi? bir, bir bölü üç artı C. G bir ne geldi? iki artı C. Çıkardım. Tabii ki negatif sayı oldu C'leri götürünce. Bu doğru. F bir çarpı G bir. bir bölü üç artı C çarpı iki artı C. Burada arkadaşlar C'yi bilmiyoruz. Dolayısıyla C'yi bilmeyince C kare, hatta çarpmayayım bile. C atıyorum ne, pozitif, negatif bir sayı ama buradan toplamı pozitif geldi. Buradan negatif geldi. Olabilir mi? Olabilir. Şey, buradan negatif geldi. Belki buradan e, pozitif gelecek. Olabilir mi? Evet, C'nin durumuna bağlı. O yüzden çarpımları negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Bilmiyorum. C'nin negatifse çarpımları pozitif olabiliyor. Negatif de olabiliyor. Sıfır bile olabilir. Ee, diğer taraftan C pozitifse evet cevap pozitif geliyor ama bilmiyoruz gördüğünüz gibi. F bir bölü iki yine aynı durum olacak. bir bölü sekiz bir bölü yirmi dört artı C. E, G bir bölü iki de aynı yorum işte yine. O da e, iki x kare, o da karesini alırsak bir bölü iki artı C olacak. Bunları ben ne yapacakmışım? Toplayacakmışım. Topladığım zaman C'nin ne olduğunu biliyor muyum? Hayır. Negatif de olabilir, sıfır da olabilir, pozitif de olabilir. Dolayısıyla bu da soru işareti. Bu yüzden yalnız bir oldu A şıkkı. Çevresi altmış birim olan, o zaman kenarlar bakın şöyle x desek buraya da altmıştan dolayı otuz eksi x derim değil mi? Biz şimdi bunu bir kenarı etrafında döndürdüğümüz zaman bakın şöyle bir silindir oluşacak. Gerçekten gördünüz mü? Böyle döndürdüm ve bir silindir oldu. Yarıçapı x geldi. Bunun hacmi pi x kare çarpı otuz eksi x. Buradan da pi x otuz x kare eksi x küp oldu. Şimdi bunun en büyük olmasını istiyoruz. Türevini alıyorum. Pi parantezinde altmış x eksi üç x kare eşittir sıfır. X yirmi geldi. Demek ki buradan x yirmi gelirse dört yüz çarpı on dört bin pi olacak hacmin en büyük değeri E şıkkı. Baş katsayısı bir bölü üç olan ve grafiği orijinden geçmeyen bir parabol. Bakın arkadaşlar burada şimdi parabolü böyle bir yazayım. P X parabolüm. Kökü sıfır değil bak, aman dikkat edelim. P sıfır. P sıfır nedir? Yerine yazdığımız zaman C. İşte köklerden biri buymuş. O zaman burada çok basit ama önemli bir yorum. Kökler çarpımımız C bölü A değil miydi? X bir çarpı diğer kök C eşittir C bölü bir bölü üçten üç C. O zaman C sıfırdan farklı dersek buradan ne olur? X bir eşittir üç olur. C sıfır olursa O zaman orijinden geçer. Bu yüzden c'yi sadeleştirebildim. Orijinden geçmeyen demiş. Dolayısıyla diğer kökümüz de üç. Demek ki bu fonksiyon bir bölü üç x eksi üç çarpı x eksi c. Buradan o zaman bir bölü üç x kare e, eksi üç eksi parantezinde üç artı cx artı üç c oldu. E, x kare bölü üç dağıtırsam eksi parantezinde üç artı c bölü üç x artı c. Gördüğünüz gibi kökler çarpımı, kökler toplamı hakikaten doğru yaptığımız belli oldu. Bir kökü yerine c'yi yazarsanız cidden c'lerin birbirini götürüp sıfır olduğunuz görürsünüz. Artık p türev sıfır. iki x bölü üç eksi üç artı c bölü üç. O zaman x yerine sıfır yazınca bu p türev x hemen kenarda yapalım. P türev sıfır ne geldi? Eksi üç eksi c bölü üç. Bunu üç ile çarparsam o zaman ne oldu? Eksi üç eksi c. P sıfır zaten c. Bakın bunları toplayınca eksi üç eksi c artı c'den gitti. Cevap eksi üç oldu. Bu şekilde bakın ikinci derece denklemde köklerden birine sıfır değil P sıfır diyor. O yüzden o yorum bizim için çok değerliydi. Yerine yazdık ve köklerden birinin çarpımlar yardımıyla üç olduğunu gördük. Bu şekilde aslında türevden daha çok burada ikinci derece denklem yorumu yaptık. Sıfır noktasından çizdiğimiz teğet x eksenini tepe noktasının apsisinde kesiyormuş. Tepe noktasının apsisine eksi b bölü iki. O zaman buranın uzunluğu b bölü iki bir dursun. Bu arada sıfır verdiğim zaman buranın uzunluğu ne? B. Şimdi bu doğrunun eğimi zaten belli. B bölü b bölü ikiden iki. O zaman arkadaşlar tam sıfır noktasından çizdiğim türev teğetin eğimi de ne olacak? F türev sıfır iki olacak. Hemen alalım. F türev x eşittir iki x artı b. F türev sıfır eşittir b oldu. B de buradan neye eşit geldi? ikiye. Bakın çok temel yorum. bir. Doğrunun eğimi tanjant alfa. iki. Tepe noktasının apsisi gerçekten eksi b bölü ikiden uzunluk b bölü iki. Y ekseni x'e sıfır ver b'den geçiyor. Bir noktadaki türev o noktadaki doğrunun teğet doğrusunun eğimine eşitti. Doğal olarak bakın b'yi rahat bir şekilde bulduk. D şıkkı oldu.